Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, yeni oyunumuzu size tanıtayım. İpe bağladığımız tavşanımız var. Eren tutuyor. Masada bardaklarımız var.
Evet.
Tavşana çarpmadan bardakları alıp diğer masaya koyacağız. Hadi başlayalım çocuklar.
Emir, Emir patla.
O sıra sende.
Emir bir kere değdi. Emir değdi.
Kazandı.
Hadi Oğuzhan.
Hadi Emir başla.
Olmak değil ya. Olmak yok bir de o değil.
Emir hadi başla.
Emir, Emir.
Ben. Patlat.
Hadi başla.
Hadi patlat.
Oğuzhan yandan alma, tamam mı?
Ya ya ne yanı ya? Oldu.
Yandan alma.
Aferin Oğuzhan. Hadi tavşana çarpma sakın, tamam mı? Aferin Oğuzhan'a.
Ay. Ha.
Aferin Oğuzhan. Oley. Sonuncu bardağın kaldı Oğuzhan.
Orayı nasıl öğreneceğim? Ay. Of çok kötü çalmak lazım. Ay.
Aferin Oğuzhan.
Kazanıyorum.
Sıra Emir'de. Hadi bardakları getir Emir masaya. Sıra sen yapacaksın, tamam mı?
Hadi şimdi ben de yıkayacağım.
Evet, şimdi sen izle, tamam mı Oğuzhan? Hadi Emir, Emir diye söyleyebilirsin.
Hayır, oralara gitme. Burada.
Ben nasıl yaptım gibi.
Aferin, çık, koş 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 koş, tavşan çarpmasın sana, koş. Koş Emir, Emir, Emir. Koş annesi, tavşan çarpma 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 Emir'e.
Oley.
Son bardağın kaldı, koş.
Oley. İşte.
Aferin sana.
Aa böyle bir şey yapmasana.
Hadi Oğuz başla.
Ay.
Aferin sana. Aferin Oğuzhan. Hadi iki tane kaldı. Tavşancık. Oğuz'a çarpma tavşancık.
Ay. Ay. Ay.
Aferin, oley. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ay.
Kanalımıza destek için abone olun.